Asmin. Kimdi cesaretimi kıran? Üstelik yeni serüvenlere hazırlanırken kendimi. Sesimi cılız, rüzgarımı yelkensiz bulan kimdi? Ki şimdi geniş zaman kipiyle düşürüyor gölgesine anılarımı. Ama kimdi adını bir kadına ödünç verip doruklara çekilen, büyülü doruklara? Biz Asmin dedik ona. Sevgilim, kadınım, anamdı belki. Ama o çoktandır üç bin metrenin altına inmiyor artık. İçimde bir fil sezgisi. Kopup gitmeliyim. Dağlara yazmalıyım aşkı ve ayrılıkları. Asminli düşmer kurmalıyım. Ya da birisi karşılık bulmalı canımı yakan sorulara. Kim diyemiyorum, kim olursa olsun. Boynu kırılan bir oyuncaksan, hırçın bir çocuğun elinde ki celladım gözlerimi de oymuştu fırlatıp atarken. Yine de özlüyorum onu. Yine de özlüyorum. Niyetçi, tavşanları dönerken beklediklerim. Aynı soruyu sormaktan, minör, ağrılardan yoruldum. Gitmeliyim buralardan. İçimde buharlaşan cıvayı soluyorum artık. Yoruldum, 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 yoruldum. Gereklilik kipinde yaşamaktan.
Ah, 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 ah.